Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esma. Artık Türkiye'de yurt dışından koleksiyon figürü almak çok zor hale geldi. Gerek değişen gümrükler, gerek dolar kuru, gerekse fiyatlardaki fahiş artışlar bizi biraz daha ufak ufak artık yurt içindeki yerlerden alışveriş yapmaya yöneltti. Şimdi Dolap uygulamasından zaman zaman ben de alışveriş yapıyorum. Güzel koleksiyon figürleri bulabiliyorum oradan. Ama hangi figürler alınmalı, hangileri koleksiyona katılabilir, benim almayı tercih edeceğim ürünler ya da ben bunu kesinlikle koleksiyonum için almam diyeceğim ürünler neler, fiyatları doğru mu? Bugün Dolap'taki Dolap uygulamasındaki Harry Potter ürünlerini inceleyeceğiz. Ben Türkiye'de koleksiyon ürünü almanın çok ciddi anlamda bir eksikliğini yaşıyorum. Çünkü çeşit olarak çok fazla çeşidimiz yok maalesef. Şimdi ben Esma olarak telefonumdaki Dolap uygulamasından hangi ürünleri alırdım, hangilerinin asla yüzüne bile bakmazdım, orijinal diye yazdıkları şeyler gerçekten orijinal mi ya da bu fiyatlara değer mi, yoksa fiyatlar çok mu abartılı yazılıyor? Bütün bunları inceleyeceğiz. Böylece siz de hem de kendi koleksiyonunuz için elinizin altındaki bu uygulamadan neler alınabilir, nelerin koleksiyon değeri var, nelerin gerçek fiyatı neler, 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 neler. <laughs> Bunlar için size bir yol göstermiş olacak diye düşünüyorum. Şimdi Dolap uygulamasını açarak başlıyorum. Tabii ki bu arada en sevdiğim yastığımla. <laughs> Evet, ilk sayfada yani direkt herhangi bir şey yazmadan ben çok fazla Harry Potter'a baktığım için direkt karşıma Harry Potter figürleri çıkıyor. Önce bunlardan başlayarak değerlendireyim. Mesela bu Honeydukes'un Loot Crate figürü demişler. Yurt dışında işte Harry Potter sürpriz kutuları, sürpriz paketleri satan, aylık olarak bunları çıkartan yerler var biliyorsunuzdur. Bu da onlardan bir tanesi. Bunların içindekiler sanırım silgi. O silgi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilir. Aa evet, silgiler demiş zaten. 1950 TL. Pahalı mı? Yani bir tık pahalı olabilir ama eğer gerçekten koleksiyonunuza bunu almak istiyorsanız değer diye de bilirim. Çünkü bu yıllar önce üretilen bir Loot Crate ürünü. Artık bunun sıfırını bulamazsınız. Yurt dışından bir şey getirmeye kalktığımızda da gümrüğü çok fazla. Yani o yüzden yaklaşık 2000 TL gözünüzü karartıp bunu gerçekten istiyorsanız Türkiye'de kolay kolay bulamayacağınız bir ürün. Şu kitapları geçiyorum zaten. Bunlar normal kitapçılarda da satılan şeyler. Mesela Harry Potter setine özel şömiz demiş. Bunun benzerleri yine yurt dışında yapılıyor. Benim de koleksiyonda var. Yurt dışından aldığım iki farklı şömiz örneği var. Yaklaşık 30-35 euro civarına satılıyor yurt dışında da bunlar. Bu satış yapan arkadaş da sanırım oradan esinlenerek fiyatını belirlemiş. Çok beğenmedim şeyini ama görüntüsünü. Daha güzel yapılırsa tabii ki alınabilir. Gringotts kumbara, bu bendeki Gringotts kumbaradan daha farklı. Bendeki, nerede kız kendi kumbaramı bulamadım. Ha. Bendeki Gringotts kumbarası bu şekilde. Yani üzerinde ejderhası yok. Zaten farklı firmalar tarafından üretilmiş. Bu bendeki Gringotts Bankası da kumbara. Ama şu daha farklı bir figür. Kim üretmişti? Enesco çıkarmıştı galiba bunu ejderhasıyla birlikte. Evet, stoğu tükenmiş diye zaten belirtmiş.
Satış yaptığı şeye hakim. Stoğu tükendiği için 5000 TL değer mi bilemedim. Favorilerime eklemişim ama hani bunu almam diye tahmin ediyorum. Ama yine yurt dışında popüler olan bir koleksiyon figürü. Weasley kulağı bende var. Ben bunu direkt Universal Orlando'nun Türkiye kargosu olduğu zamanlarda oradan sipariş vermiştim. 4450 TL fahiş bir rakam. <laughs> Çok yüksek. Yani evet, bu çok güzel bir koleksiyon figürü. Ama çok pahalı. Yani bunun orijinal fiyatına da bakıp yazarım buraya. Çok pahalı bu. Üzgünüm. <laughs> Şu kalem 950 TL. Yine Noble Collection'ın bir figürü. Harry'nin kazağı bende vardı, Harry'nin kazağı. Bu İngiltere'deki stüdyodan alınmış. 3000 TL, yine pahalı olduğunu düşünüyorum. Şuraları geçiyorum. Mesela bir Gentle Giant buldum. Nymphadora Tonks. Ben Tonks'un Gentle Giant figürünü yurt dışından almıştım ve çok zorluk çekiyorum getirirken. O yüzden mesela burada 5950 TL kaçırılmaması gereken bir rakam. Bu arada buradaki satıcıların hiçbirisiyle herhangi bir bağım, iletişimim var. İşbirliğim ya da bir şeyim yok. Reklam anlaşmam yok. Sadece size faydası olması açısından bu videoyu çekiyorum. <laughs> Gentle Giant'ın bu Tonks büstünün fiyatı çok iyi. Hatta aramamıza Gentle Giant Harry Potter diye bir bakalım. Gentle Giant'ları nereden bulabiliriz diyenler için şu dolap uygulamasındaki Gentle Giant'ları bir fiyat karşılaştırması yapalım. Çünkü bazıları çok yüksek fiyatlı oluyor. Tonks harika bir fiyatta. Hermione çok nadir bir figür değil ama yine de alınabilir mi? Alınabilir. Gözünü karartmakla alakalı. Voldemort'un bu büstü bence pahalı. Onun dışında Harry'nin bu büstü de yine pahalı olduğunu düşünüyorum. Ron'un büstü de pahalı. Yani 16-17 bin bunlar, hani benden almazsan yurt dışından işte 30 dolara buldun açık artırmayla veya işte 200 dolara buldun. Türkiye'ye getirmeye kalksan şu kadar gümrük ödeyeceksin deyip bütün masrafları figür fiyatının üzerine ekleyerek bize satmaya çalışan satıcılar da olabiliyor tabii ki. O zaman ne anlamı var ki senden almamın? Ya bana daha ucuza gelmeyecekse ben yine yurt dışından giderim. Üzerine gümrük vergisi eklenir. Üzerine maliyet neyse o eklenir. Hani gene bu fiyata geldikten sonra ne anlamı var senden almamın diye düşünüyorum ben. O yüzden bu fiyatları pahalı buluyorum. Harry'nin şu figürü, yani 10.000'in altındaki şeyler benim için Gentle Giant'ta Türkiye'den alınabilir şeyler. O yüzden alınabileceğini düşünüyorum.
Şimdilik bu kadar Gentle Giant figürü var. Mesela Harry Potter yazalım. Neler çıkıyor karşımıza? Bir sizin favorilediklerinize bakalım. Çok favorilenen <laughs> niye konuşamıyorum? En çok favorilenenler <laughs> listesini açtım. Kitaplar. Yani bu kitap setleri sıfırda satılıyor arkadaşlar ve hani çok bu fiyatları arasında ciddi fark olmadıkça sıfırını almayı tercih ediyorum ben. Bir de birinci el olmadıktan sonra, birinci baskı olmadıktan sonra ne anlamı var ki? Yani bir şey birinci baskı bir kitapsa evet daha pahalı olabilir. Ama birinci baskı değilse sıfır kondisyonlusunu tercih ederim. Bunlar hep el yapımı figürler. Funko'ların orijinaline ben kesinlikle çok güvenemiyorum dolapta, o yüzden tercih etmiyorum. Mesela bu resimli baskılar bende olanlar da, bendekiler birinci baskı ama bunların işte 6. baskısı, 7. baskısı falan şu an kitapçılarda yeniden basıldı ve yeniden satışta. O yüzden 2450 TL no, etmez. Harry Potter cilt kitap. Mesela bu çok güzel bir set. 35.000 eder mi? Bütçenize bağlı. Çünkü limitli olarak çıkartıldı bunlar. Bendeki şu seri. Eşsiz bir şey, eşsiz bir set. Türkiye baskısı olarak 0674'müş bunun kodu. Hepsi aynı mı tabii bilemiyorum. 4 kitap alıyorsanız 4'ünün de mesela 064 olması benim için önemli. Numaralandırıldığı için aynı numara olması önemli. Ama bu setin fiyatları her yerde çok pahalı. Türkiye'den bahsediyorum. O yüzden biraz bütçenizle alakalı bir şey. Koleksiyonunuzda çok ilerlemediyseniz çok almanızı tavsiye etmem. Uygun fiyatlı daha çok şeye sahip olmak varken bir şeye bu kadar yüksek bir fiyat vermek, koleksiyon eşyanız çok fazla değilse eğer adet olarak çok bence gerekli değil. Şu tarz el yapımı seramik kupalar var. Mesela almayı düşünmem ben bu tarz bir şey. Daha sempatik bir şey olsaydı evet düşünürdüm. Ama şu anda düşünmem. Kitaplar güzel. İkili set 1450 bence iyi fiyatı. Şu mesela şu serileri ben hiç sevmedim ya. Bende var bir iki tane ama hediye. <laughs> Mesela bende pin de yok. Yani pin, rozet çok fazla koleksiyon aldığım şeyler değil benim. Ama biriktiriyorsanız da eğer bunların Temu'da da çok güzel olanları var kesinlikle. Oraya da bakabilirsiniz. Fiyatları çok uygun Temu'da. Başka, başka, başka. Bu arada ben böyle fışt fışt diye geçiyorum ama hani ben açıklamasını yapmaysam ama sizin burada dikkatinizi çeken bir şey varsa bana bu videonun yorumlar kısmına yazın. Ben ona bireysel olarak cevap veririm. Tamam mı? Şu figürler yine uzak durduğum figürler. Bunları da hiç almadım. Böyle yani birazcık gereksiz şeyler favorilenmiş gibi geldi bana. Tercih edeceğim şeyler değil. Mesela Iron Studios'un şu figürü. Iron Studios çok pahalı ve Türkiye'ye getirmek de zor. Alınabilir o yüzden. 23.600. Bende Iron Studios yok bu arada. Alırsam eğer Şahgagan'ın üzerindeki Harry'nin o böyle uçtuğu sahne vardı ya böyle. <laughs> O figürünü almayı çok isterim. Yani bu kadar para vereceksem ona veririm diye düşünüyorum. Kurabiye kalıpları falan. Yani bunlar çok koleksiyon figürleri değil.
Neden favorilediniz bilmiyorum. Mesela bu set çok güzel. Bu DVD koleksiyon setinin farklı versiyonları da var ama bu fiyat bunun için bence çok iyi. Bende var mı? Hayır yok ama bir tane bu şekilde bir DVD set almayı kesinlikle düşünüyorum. Fiyatı da çok iyi. Onun dışında çok böyle favorilerinizi beğenmedim. Buradan çıkıyorum. En son eklenen, en yeni eklenenlere biraz bakalım. Puzzle'lar fiyat olarak uygun aslında. 300 küsür TL'ler. Güzel. Şu araba yeni çıktı. Çok tatlı bir araba bu. Burada çok fazla görmeye başladım. Flörcüm giller var ve Hagrid var enteresan bir şekilde burada. Bir dakika, Hagrid'i de göstereceğim. Şurada köşede. Hagrid de var burada. <laughs> Güzel bir set alınabilir. Ben de kocaman Legosu olduğu için almam muhtemelen ama belki de alırım, bilmiyorum, belli olmaz. Ama 250-300 TL'den fazla vermem ona diye düşünüyorum. İşte dediğim gibi bunları hızlı hızlı geçiyorum. Mesela şu 2650 TL, bu Noble Collection'ın bir serisi ama benim pek beğenmediğim bir seri. Noble Collection'da Türkiye'ye kargosu olmadığı için istiyorsanız, seviyorsanız böyle birkaç karakter için yapıldı bu seri. Alabilirsiniz. Biraz şeye benziyor bunlar. Barbie'msi versiyona benziyor Mattel'in. Ben almıyorum ama fiyat olarak iyi, alınabilir. Güzel, uçuk fiyatlar değil en azından. Sheglam'ın bu şeyi 1550 TL far paleti. Bunlar şeyde Temu'da çok daha ucuz ya. Var Temu'da ve tek tek de satılıyor. Şu 150 TL iyiymiş fiyatı. Alınabilir. Temu'dan bu arada kolaylıkla alışveriş yapabiliyorsunuz ya. Ben ilk Temu alışverişimi yaptım. Yakında onun bir alışveriş videosunu çekeceğim burada. 10 tane figürü aynı anda aldım. Toplam tutarı da 1000 küsürdü galiba. Zaten size sınır koyuyor. Bu rakamdan daha yükseğini alamazsınız diyor. Tek seferde geldi. Ekstra da hiçbir şey ödemedim. Yani o yüzden mesela Temu'dan alışveriş yapmaktan bence korkmayın. Temu'yla bir işbirliğim yoktur. <laughs> Hashtag reklam. Şu kartları da, Panini kartlarını da hiçbir zaman almadım. Mesela bu şeyin Marks and Spencer'ın gerçekten de yurt dışında çıkarttığı Harry Potter temalı yılbaşı ağacı süsleri. Türkiye'deki Marks and Spencer'lara asla gelmedi. Çok tatlı bir seri bu. 450 TL. Gerçek fiyatıyla eşdeğer. Evet, bunların fiyatları bu, alınabilir. Böyle gold renklerde işte Hogwarts Express'i var, işte seçmen şapka var. Çok güzel figürler var. Bunları almayı çok istemiştim zamanında ama alamamıştım. Almayı düşünürseniz fiyatı iyi. Bu asalar hep orijinal olmayan asalar ama fiyatı iyi. 150 TL. Güzel. Mesela Lego satranç setini 10.950 TL vermem yani. Niye vereyim ki? Şunlardan bende de var. Bunlar çok tatlı. Ağırlar bir de bayağı metal ve ağırlar. Mesela şu az önce gösterdiğim arabayı 850 TL'ye de koymuşlar. Tabii fiyat araştırması yapmak önemli.
Bir satıcının gözünde ürün bedeli var, bir de ürünün gerçek bedeli var. Ürünün gerçek bedelini bilirseniz fazla paralar ödemek zorunda kalmazsınız. Mesela Harry Potter seçmen şapkalı saç bandı bu. 900 TL. Yok artık ya. Bu şeyleri kızmasın bana bunları satışa koyanlar. Temu'da bu çok ucuz. 150 TL miydi? 300 TL miydi? Maksimum yani. Ucuz, 900 TL çok pahalı. Mesela Sheglam'ın yine allığı, Happy Birthday Harry temalı allığı çok tatlı ama 800 lira. Temu'da çok ucuz. Yine tek de satılıyor, set de satılıyor. O yüzden yani bir şey istiyorsanız mutlaka diğer şeylere de satış yapan yerlere de bakın. 800 buna çok pahalı. Ne kadar? İşte buydu galiba. 200 TL miydi? Neydi? Ay sıcak kollarımı şey yapmışım. <laughs> Almam mesela bunu. Niye alayım ki? Sen de Temu'dan satın alabiliyorsun. Ben de Temu'dan satın alabilirim. Niye fazla para vereyim? Legolar, yani Legolar, aradığınız bir Lego varsa, fiyatı da uygunsa olabilir. Neden olmasın? 84.950 TL mi? 15 Ekim'de Amerika'dan alınmıştır. Evet, bu çok kapsamlı bir set ama çok pahalı ya. Yani Ron'un kendisini getirseler. <laughs> Ron'la tanışmaya bu parayı vermem be. 85.000 TL, sesim çatallaştı. Çok pahalı. Çok pahalı. Mesela 750 TL gene. Arkadaşlar ya. Tamam, siz de getiriyorsunuz kar etmek için ama hani bir tık kar koyun. Çok uçurumlar var arada. 800 TL no. Ay şunu en son almıştım ben. Bu da 3D print ama çok güzel, çok tatlı. Göstereyim bendekini. Çok tatlı değil mi? Ateş Kadehi'nde Harry altın yumurtayı suyun altında dinliyordu ya. Sınıf öğretmenlerinin tuvaletinde oradaki camdaki deniz kızı bu. Çok tatlı. Bunu da ben buradan almıştım. Fiyatı gerçekten çok uygun ve çok kaliteli geldi yani. Bir daha göstereyim. Şu Lego 2950 TL. Güzel fiyatı. Çok güzel Lego Hogwarts Express'in kitap şeyini çıkardı. Kitap desteğini çıkardı. Çok uygun. Bunu Instagram'dan çıkar çıkmaz paylaşmıştım. Türkiye'deki bir yerde çok aşırı pahalıydı. 4000 lira mıydı neydi? Amazon'da sanırım 2000 küsürdü. Hemen demiştim koştur koştur oradan alalım. <laughs> Mesela şu da yine Temu. Çok pahalı, 500 lira. Bu 80 lira mı ne yani Temu'da? Mesela az önceki DVD setini 8550'ye koymuş. Bir tık pahalı tabii 6000'i gördükten sonra ama hani 6000'lik satılırsa bu da yine değerlendirilebilir. Şu da yine el yapımı bir figür. Ben artık görünce direkt tanıyorum. <laughs> Yani Pygmy Puff. Bu da yine yurt dışından alınmış. Bu küçük boyu galiba. Bendekiler kocaman devasa Pygmy Puff'lar. Ginny'nin evcil hayvanı. İsmi de Arnold. Ama Ginny'ninkisi pembeydi. Bu küçük boy Universal Studio galiba. Çünkü iki boy vardı bunlarda. Valla ben büyük boyunu bile daha ucuza almıştım.
Ama tabii yine siz bilirsiniz. Universal Orlando'nun en sonki kargo durumuna bakmadım. Kargosu Türkiye'ye birçok yerin yasaklandı biliyorsunuz. O yüzden bazen işte mecbur kalıyoruz. İşte mecbur kalmayın diye ben size burada anlatıyorum. Mesela şu da yine limited bir set. İçeriği de çok güzel ama bu Amazon'da 7000 lira falandı galiba. 15.000 birebir koymuşlar. Tebrik ediyorum ticari zekanızı. <laughs> Aa, şu set güzel bir set ve şey fiyatı galiba normal bir fiyat 3450. Bunu beğeniyorum. Çok fazla burada Hogwarts odası var. Çok tatlı bir Funko Pop ama Bitty Pop. Bitty Pop. <laughs> Minicik şu kadar olanlardan. O da tatlı bir seri. Mesela şu ayna da yine görür görmez tanıdım renginden. Temu'da var bu ayna. Belki bu 3D printtir bilmiyorum ama Temu'daki ayna diye düşünüyorum. Kilit aynası 700 TL. Yani yalan olmasın gerçekten 127 TL falandı yani Temu'da. Ördek oldu ağzım. <laughs> Çok fiyat farkı konulması iki tarafı da zora sokuyor. Yani bir tık daha uyguna koysalar satan da memnun olacak. Çünkü hızlı satılacak. Alan da memnun olacak. Çünkü istediği bir şeye kavuşmuş olacak. Ama işte bir şey diyemiyorsun. Neyse, bu videonun konusu dolaptaki Harry Potter ürünlerini yorumluyorum. <laughs> Burası bayağı Temu ürünleriyle dolmuş. Mesela şu takı kutusu 1450 TL. Temu'da yine bu 300-400 TL falandı. 3700 TL mi Pop Mart? Mesela bu fake bir ilan. Çünkü bu Pop Mart değil birincisi. 8 adet halinde satıyorsun. Çünkü Temu'da da bu 8 adet halinde satılıyor. Ve fiyatı 500 TL falan galiba. 400 TL, 500 TL bir şey yani bu 8'li setin Temu'daki fiyatı. 3700 TL. Yok yani. Daha neler. Yine sesim çatallaştı <laughs> sinirden. Araştırın. Figür almadan önce mutlaka araştırın. Mesela şu Noble Collection asası. Zaten arkadaş belirtmiş Noble Collection asası diye. Orijinal bir asa. 1830 TL fiyatı da gayet uygun. Şu da Temu. Burası Temu'da olmuş arkadaşlar. Şu anda en son eklenen ilandan sıralıyorum. 840 TL değil bunun da fiyatı ama yine de çok abartmamış fiyatını diyebilirim. Şimdi birazcık favorilerime, kendi favorilerime bakalım. Size favorilerimi göstereyim. Aa, mesela bunu satılmış. 500 TL, üzüldüm. Ucuzdu bu. <laughs> Satılmış. Mesela şu Funko Pop'un Harry Potter serisi için özel olarak çıkarttığı bir set. Çok nadir bulunuyor. Ekstra çok pahalılar. Göl görevindeki işte Fleur'ün, Cedric'in, Harry'nin suyun altında durabilmelerini sağlayan işte peçesi ya da işte ayaklı paletli hallerinin çıkartıldığı özel bir Funko bu. O yüzden pahalı olması çok normal. Bunlar bulunamıyor. Yani ikinci elde bile çok zor bulunuyor yurt dışında. O yüzden 8500 TL eder mi? Bu eder mesela. Misal.
Almanca bir kitap seti eklemişim. Şunu eklemiştim zaten, göstermiştim. Mesela 480 TL'ye koymuş. Bu alınır buradan. Yurt dışı ile uğraşmak istemiyorum diyorsanız 480'e de alınırdı. Ama ben yine gidip Temu'dan alacağım mesela. Mesela Butterbeer kupası çok ucuz. Favorilerime eklemişim ve tabii ki satılmış, hemen hüp diye kapmışlar. Aferin. Ben alamamışım. <laughs> 250 TL. Çok iyi yani fiyatı. Harry Potter atkısı. Şu Madame Malkins'in bende kravat versiyonunda olanı var. Bu da mesela atkı versiyonunda olanı çok iyi. Fiyatı ne kadarmış, bir dakika. Heyecanlandım. Satılmış bir şey, niye heyecanlanıyorum ki? 890 TL bedava. Görmüşüm, favorilerime eklemişim ama almamışım işte. <laughs> Şu gözlük Elop marka. Elop Harry Potter eşyalarını şu markası çıkartan çok tatlı bir firma. Şapkalarım da benim yine birçoğu Elop marka. Yurt dışında çok popüler bu marka. Mesela Butterbeer bardak 650 TL. Yani yine bir tık verilebilir gibi gibi. Şu 549 çok ucuz çünkü bu seri yaklaşık 1000 TL civarında satılıyor. Şu yine Love Potion, yurt dışında satılan bir Love Potion. Sadece fiyatları pahalı bunların. Aa, size bahsettiğim Marks & Spencer'ın treni. Şimdi biraz daha Noble Collection'ın ürünlerine bakalım. 81 tane ürün varmış. Dobby'nin mesela bu Magical serisi çok pahalı. 5200 TL. Yani çok pahalı. Bunun ederi ne kadar? Hani bugünün ekonomisine baktığımızda maksimum 1800-2000, hani o civarlarda olması gereken bir seri bu. Mesela Harry Potter asası Noble Collection 1450 TL, oldukça uygun. Bir şey yoksa kırığı falan gayet iyi fiyatlar. Yüzük yine alternatifine Amazon'dan da bakabilirsiniz veya Türkiye'de Noble Collection ürünü satan dükkanlardan da bakabilirsiniz. İdare eder bir fiyatta. Albus Dumbledore'un asası 525 TL mi? Sertifikası kaybolduğu için veremiyorum ama ürün orijinaldir. Teklif verebilirsiniz. Bir de böyle bir şey var işte, ben fiyatına bakıyorum ama teklif verebilirsiniz diyor yani. 525 TL değil o. Olsaydı çok iyiydi ama. <laughs> Mesela yine Noble Collection Magical serisi çok pahalı, 6700. Çok pahalı. Dobby 2450. Şeyin az önce şey gördük ya, Dumbledore'u. Beni ne diye geçiyor bu? Bendy Things. Ha, o seriden. Yine aynı fiyat. İlgileniyorsanız alabilirsiniz. Ben ilgilenmiyorum. Kupa 5390. Alabilir, olmayabilir. Asa yine Voldemort'un asası 2000 TL. Olması gereken fiyatlar bunlar. Ya şu ilk çıktığında Amazon'da 350 TL'ydi ya. Şok oluyorum şimdi bu fiyatlara. 4900 mü? Gryffindor kılıcının şeyi bu. Zarf açacağı diye biliyorum. Gerçek kılıç boyutunda değil. Çünkü gerçek kılıçın boyu bu değil. 7950 TL mi? Yuh be! <laughs> Allah Allah. Dolores'in asası, asa standı yine iyi fiyatta.
Luna'nın asası öyle. Satranç seti yine iyi fiyatta. Ben satranç setini 500 TL'ye almıştım zamanında. Luna'nın asasını Instagram'dan hemen link vermiştim. Beraber almıştık. 400 TL'ye almıştık galiba. Güzel fiyatlardı onlar tabii. Ya şu seri 4000 küsür fiyatında değil. Bunun artık yorumda bulunmayacağım. Hepsini aynı fiyata koymuşlar. Değil ama yani. Başka başka şu yine küre, evet olabilir. 4900 olacaksa o küre tarzı şeyler olmalı veya hortkuluklar olmalı. Yine aynı serinin Harmony versiyonu. Yine aynı fiyat. Olabilecek fiyatlar bunlar. Çikolata kurbağa yastığı 3450 TL bir tık pahalı geldi bana ya. Bunun da yine ederi 1700 TL falan benim gözümde. Bundan Amazon'da çok var ya. 2750 TL bir tık pahalı bence. Amazon'da da bu arada aynı ürün birden fazla, birden farklı fiyatta satılabiliyor. Yani oraya da satışa koyanlar yine sizin benim gibi insanlar. O yüzden orada da aynı ürünü farklı fiyatlara bulabilirsiniz. Ben buluyorum. <laughs> Şimdi bu şekilde. Hani çok öyle Noble Collection'ın ekstra dikkatimi çeken bir şeyi olmadı. Asa arıyorsanız ama dediğim gibi buradan alabilirsiniz. Dolabı bu şekilde, dolap incelemesini yapmış oldum. Benim atlayıp es geçtiğim burada gördüğünüz şeyler varsa da figürler bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onlarla da ilgili fikrimi söylerim. Dediğim gibi artık günümüz ekonomisinde yurt dışına alışveriş yapmak bu kadar zorken Temu hariç, <laughs> dolapta ya da Türkiye'de ulaşabileceğimiz yerlerdeki figürleri alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla Harry Potter içeriği için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.